Antik dünyada adalet bugünkü gibi hakkaniyetle değil, korkuyla sağlanıyordu. Neden mi? Çünkü o zamanlar cezaların amacı suçluyu düzeltmek değil, topluma ibret vermekti. Bir kişinin aldığı ceza aslında binlerce kişiye gönderilen sert bir mesajdı. Sakın aynısını yapma. Yasalar tek tek bireyleri değil, mevcut düzenin kendisini korumak için tasarlanmıştı. Bu yüzden adalet merhametli veya şefkatli olmak zorunda değildi. Aksine herkesin görebileceği kadar görünür ve olabildiğince sertti. İnsanlar hak aramak için değil, yasalara itaat etmek için adalete başvururdu. Yani bugün anladığımız anlamda adalet o günlerde güçlü bir kontrol mekanizmasıydı. Toplumu bir arada tutan şey hakkaniyet duygusu değil, cezalandırılma korkusuydu. Tarihin bu ilginç gerçeği hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Merak etmeye devam edin. Çünkü her şey merakın ucunda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.